Abi Galatasaray son yıllarda sportif olarak, prestij olarak, vizyon anlamında, kadrosuna kattığı yıldızlar anlamında artık Türkiye'nin bir vitrini ve sponsorluk gelirlerinin ne noktaya geldiğini hepimiz görüyoruz. Kaldı ki finansal çözümlemeleri Sayın Dursun Özbek çok iyi yapıyor. Abi Galatasaray'ın daha Riva'dan üçüncü faz geliri olacak. Galatasaray'ın şu anda sponsorluk gelirleri bambaşka noktaya ulaştı. Galatasaray'ın daha değerlendireceği Florya arazisi var. Galatasaray sermaye arttırımını sıfır sorunla rakiplerinin aksine yapan tek kulüp oldu. Galatasaray'da şimdi mağazacılık A Ş kuruluyor. Halka arz yapılacak. Oradan da çok ciddi gelir elde edilecek. Forma sponsorluklarında rekora imza atıldı. Mağazacılık A Ş gelirleri doksan dört milyon euro ile tarihin rekorunu kırdı. Ve bir yıllık konsolide geliri Galatasaray'ın üç yüz otuz dokuz milyon euro olarak açıklandı. Türk futbolunda bir ilk. Bir halatı hep birlikte çekenlerin takımıdır Galatasaray. Gündüz Kılıç'ın sözüdür, Galatasaray efsanesi. Niye bunu söylüyorum? Şimdi Victor Osimhen'in transfer sürecinde şahsi kefalet gerekiyor. Sayın Dursun Özbek, Sayın Mehmet Özbek, Sayın Abdullah Kavukcu hiç düşünmeden şahsi kefalete imza atıyorlar transfer için. Şu anda Sayın Başkan'la Sayın Abdullah Kavukcu'nun yaklaşık elli milyon euro yakın şahsi kefaleti olduğunu söylüyorlar. Şimdi o yüzden Galatasaray açık bir şekilde yönetiminin de gücüyle bu sıfır mali problem, sıfır finansal sorun noktasına erişmiş durumda.